Dükkanla apartman var Fatma Hanım. Fuat şu serseme bir barnak bastırsa, ah bir tane barnak bastırsa!
Müjde! Müjde amca, Şakir parmağı bastı.
Bastı ha, yaşasın!
Deme, yaşadık demek, ver kağıdı.
Hop! Önce 15.000 elden gel bakalım.
10.000 diye miydi?
Su koy verme, 15.000'di.
Lan bir tane barnağa 15.000 ha? Ha.
Hadi eyvallah.
Son gidişin olsun inşallah, paralar boğazında kalsın. Oh, çok şükür, şu öküz oğlandan kurtulduk. Bana bak, yarın ilk işin notere gitmek olsun, tamam mı? Heh!
Tabii, kağıdın üstünü doldurur doldurmaz, Şakir'in kıçına tekmeyi atacağım.
Heh!
Atamazsın! Atarmış. Atamazsın ki, buralar hep benim. Sen ne konuşuyorsun be? Kendine gel.
Aptal herif! Elimde üstüne barnak bastığın kağıt var.
Peki o kağıttaki parmak Gardırop Fuat'ın parmağıysa?
Ne? Doğru mu Fuat?
Doğru.
Şimdi ne bok yiyeceğim bakalım. <laughs>
<laughs> Gitti, dükkanım gitti.
Efendi! Ah, efendi kendine gel!
Tutmayın beni, tutmayın beni, tutmayın diyorum.
Ne oluyorsun anacığım? Bak beni dinle, gel!
Gitti, dükkan gitti, mallar gitti, apartmanlarım gitti, hepsi de gitti, hepsi de gitti.
Dansöz olacakmış ama son anda kendini kurtarmış.
Ben gurbete gidiyorum, uçağım gelsin, çabuk sana gelsin. Aha geldi, çalıştır motoru.
Ah, efendi, beni nereye bırakıyorsun efendiciğim?
Birazcık mal için aklını oynattı eşyol eşek, hey Allah! <laughs>
Dur bekle, kurban olayım. Ne oldu sana anam, kurban olayım. Ha?
Beni 7 kere yıkayın, sonra bir deliğe tıkayın.
Olur. Tıkarım anacığım. Ha? Ha!
Vay anasını be! İlk defa oynatan adam görüyorum. <laughs>
Artık amcan gitti gider Şakir.
Peki dükkan, apartmanlar kime kalacak?
Sana kaldı tabii.
Öyleyse dükkana gidelim. Herkes benden bugün. Güzelce bir içelim.
Helal olsun be Şakir.
Ne olacak canım? İtibarım yeter. <laughs>
Aslan Şakir.
Allah!
Ne oluyor ya? Kıyamet mi kopuyor ne?
Benim dükkanım niye patladı? Üstelik de yanıyor ya.
Bu yangın İstanbul'un yarısını götürür ya.
Apartmanım da yanar mı?
Yanmakla kalmaz, kül olur.
Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar?
Kimse ateş yakmasın çocuklar. Tüp gaz kaçırıyor, tamir edeceğim. Yoksa hepimiz duman oluruz.
Hey, şu gazeteye bakın! Bizim Sakar Şakir bütün İstanbul'u yakmış. Ben söylemiştim yakar diye o salak.
Burada olsaydı burayı da yakardı.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ben geldim.
Sen ha? Sakın sigara içme!
Yo, gelişimin şerefine bir sigara yakalım, değil mi?
Dur, yakma!